İddia. Risale-i Nur'u gaye-i hayat edinen bir nur talebesi, 100 adam kuvvetinde olduğu ve 100 nasih kadar iman ve İslamiyet'e hizmet ettiği ehli hakikatça müsellem ve müsaddaktır. İddiaya cevap. Bediüzzaman Hazretlerinin bu kutsi Kur'an ve iman davasını bütün dünyaya taşıyan talebelerinin eskiden dinsiz ve zındıklar tarafından verilen her türlü sıkıntı ve cezaya rağmen bu fedakarlıkları, bu direnç ve sebatları şüphesiz imanlarının sağlamlığından gücünü alıyor. Üstadın talebelerinin mahkemedeki müdafaalarını gören her vicdan sahibi bunu teslim edecektir. Numune olarak Zübeyir abinin mahkemeye karşı söylediği uzun bir savunmasından kısa birkaç sözünü burada dillendirmekte fayda vardır. Biz Risale-i Nur talebeleri iman ve İslamiyet hizmeti uğrunda zalimlerin zulmüne maruz kaldığımız vakit hapishane köşelerinde veya dar ağaçlarında ölmeyi istirahat döşeğindeki ölüme tercih ederiz. Görünüşü hürriyet, hakikati istibdad mutlak olan bir esaret içinde yaşamaktansa, hizmeti Kur'aniyemizden dolayı zulmen atıldığımız hapishanede şehit olmayı büyük bir lütfu ilahi biliriz. Büyük bir üstadın eserlerinden müstefid olmayı lütuf buyuran Cenab-ı Hakk'a hamd ve senalar ederim. İman, İslamiyet dersi alarak büyük faydelere nailiyetime sebep olan bir üstada bütün ruhu canımla medyunum. Senelerden beri sıkıntılar içerisinde eser yazarak gençliğimizi komünizm yemi olmakla ebedi hapsi münferitliğe mahkum edilmekten kurtaran bir müstakim üstad için senelerce dünya hapsinde kalmaya hazırım.